Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Tuvahan. Bugün sizlerle birlikte oyun oynamıyoruz. Başlıktan da gördüğünüz gibi kanalımızın katıl butonu açıldı. Evet, e, uzun emekler sonunda katıl butonumuz açıldı. Bunlar hep sizin sayenizde oldu. Sizin videolarımı izlemeniz, kanalıma abone olmanız sayesinde oldu. Kendiniz, size çok teşekkür ederim buradan. Hepinizi seviyorum ve cansınız, varsınız. Bu arada şimdi katıl butonu nedir? Ne yapılır? Yani ne işe yarar? Onu bir söyleyeyim. Katıl butonu e, YouTube'un ücretli bir aboneliğidir. E, ben abonelikleri çok pahalı tutmadım ilk böyle başlangıç aboneliklerini. iki buçuk liradan tuttum. Tabii ki de katıl butonunda bir zorunluluk yoktur. İsteyen olur, isteyen olmaz. Yani sizin açınızdan baktığında niye bana katıl olursunuz? Bana destek vermek için olursunuz. Yani tek e, bu aklıma geliyor. İşte hani daha kaliteli videolar, mesela e, yeni oyunlar, yeni içerikler falan için bana destek olabilirsiniz. Yani teşekkür ederim. E, katıl olduğunuzda yanınıza böyle bağlılık rozetleri çıkıyor. Mesela birinci ay, ikinci ay, üçüncü ay, altı ve on iki galiba. Öyle öyle değişiyor. Ondan sonra emojiler ekledim mesela. G G emojisi falan. Onlara katıl olduğunuzda bakabilirsiniz veya detaylı inceleyebilirsiniz. Katıl, e, aşağıda katıl butonundan. E, böyle yani gençler, katıl olmanız tabii ki de zorunlu değil. İsteyen olur, isteyen olmaz. Zaten birçoğunuz öğrenci benim gibi. O yüzden zorunlu tutmuyoruz. Kimse yani isteyen olur, gönlünden ne koparsa işte. Öyle diyeyim. Bu arada event falan geliyormuş. Yani on saat falan, on gün falan diyor. Ona da bakacağız. İşte katıl mesela ilk katılda Discord'da özel rol, rol alıyorsunuz. Ee, mesela chatte yanınızda bağlılık rozeti e, dediğim gibi şey oluyor. Mesela toksik bir chat oldu, tamam mı? Böyle salak salak insanlar geliyor, tamam mı? Öyle diyelim. Hemen bir katıl katılı özel alırız. Ondan sonra tabii ki de değiştiririz. Zaten onları önce banlarız. Ondan sonra değiştiririz. Böyle yani. Katılı özel, özel videolar gelir mi gelmez mi bilmiyorum ama çok gelmeyecek gençler. Onu söyleyeyim. Yani herkese eşit tutmak istiyorum. Katılı özel videolar da çok gelmez. İşte dediğim gibi bu arada aşağıdan da daha detaylı bakabilirsiniz katıla. Böyle bu kadar söyleyeceklerim. Teşekkür ederim bu arada katıl olan herkese şimdiden. Cansınız varsınız. Zaten bana abone olup like atarak da çok büyük destek verirsiniz. Onu da söyleyeyim. Kendinize iyi bakın. Bu arada bugün saat beş veya altıda canlı yayındayız. Hepinizi bekliyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Bu arada daha bu videoyu hiç atmadan üç kişi katıl oldu. Yağız Marol, Eren Duranoğlu ve Alper Meleke. Kendilerine çok teşekkür ederim. Böyle e, video sonlarında falan fistan sizin adınız okunacak katıl olanların. O yüzden yani ayrıcalıklarından biri de bu. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.